Evet arkadaşlar, hepiniz yayınıma hoş geldiniz diyorum. Ve arkadaşlarla bir oyun oynuyoruz. Bakalım onlar benim video çektiğimi bilmiyorlar. Hiç söylemeden şey yapalım.
Baba diyorum kanka.
Şunu açalım sesimizi. Oo, bir düştü, biri düştü, biri düştü, biri düştü.
Baba. Yaralananı öldürün.
Birini düşürdüm.
Yaralananı öldüremedik.
Birini öldürdüm.
Öldürün yoksa
Aa, aa, Enes aşağı düş.
Allah! Allah sizi ne yapmaya?
Ana kanka aşağı gel.
Aşağı düşüyorum. Düştüm, düştüm, düştüm.
atla atla.
Canlandırın.
Lan
Kız.
Atladım kanka gel.
Kız kaldır beni. Adam burada.
dur. Enes aşağı atla. Enes, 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 Enes.
Düşemiyor.
Önümden çık, ben canlanıyorum.
İnemiyor. Burada sıkıştım ben. Ya adamı canlandırdınız ya. Of, bu niye ölüyor? Abi bu ne ya? Bu niye buradan çıkmıyor?
Aga ağzına sıçayım.
Allah'ım ya. Yenilgi.
Has siktir.
Küfür yok ama ya. Niye küfür ediyorsun?
Ya oğlum bunların dur hiç durmaz ya.
Sinir oldum.
Bakalım.
Oğlum bu Enes de ses vermiyor.
Ne alsam? Ben nasıl ses vermiyorum?
Lan alandayız, ne oluyor? Ne oluyor?
Ben nasıl ses vermiyorum? Sesim size gelmiyor mu şu an?
Hocam
Aga, aga benim bunu çözmem lazım. Sesim gitmiyormuş.
neyse.
Her şey normale dönebilir.
Sesim bunlara gitmiyor galiba.
Çıkın lan.
Açın kapıyı.
Kankanın üstüne çıkın. Kanka bir ben senin üstüne çıkayım.
Beni takip edin lan. Beni takip edin. Oğlum.
Her zaman sen benim üstüme çık. Tövbe.
<laughs>
Siz nasıl küfürbazlarsınız ya?
Her zaman sen.
Allah'ım ne kadar küfürbaz arkadaşlarım var benim.
Lan nasıl atladım oraya? Ben atladım.
Evet arkadaşlar.
Ben de
Aha biri elendi gene.
Kayseri öldü.
Nerede bakalım bakalım.
Adamlar da gel kanka öl.
Ana adam lan adam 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 adam.
Adam öldürün adam.
Sık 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 adamlara sıkın.
Göster kendini bana.
Nerede?
Ağzına sıkın. Kanka sen de şuna sık. An.
Bekle kanka geliyorum.
Buralarda biri daha olması gerekiyordu.
Lan kanka öldüm kanka ya.
Tahmin ettiğim gibi.
Yapacağın işin sıçayım ya.
Adamı yaraladım.
Kanka hemen kurtar.
Ya hadi. Nereye kaçtı?
Kanka hemen gel şu adamı öldürelim.
Allah.
Yaralananları.
Lan niye P90 alıyorsunuz? Vektör alın da boşuna para harcamayın.
Yani sen neden yani ben kimseyi vuramadım ya.
Vektör aldı.
Ne kadar kötü bir şey bu. Sen hepsini bu vurdu.
Birine P90 bırakabilirim.
Aa bak çifte vektör dedim, hayat durur arkadaşlar.
Bende var. Herkes gardiyan alsın.
Vektör aldı düşman. Gardiyan aldı. Hayır.
Bana şey verin, gardiyan.
Evet.
Gardiyan istiyorum.
Gardiyan alın ki biri yaralanınca önüne kırıp yapabilirsin.
Yapma ya, Allah Allah.
Ama
Ben niye düşünemedim?
Şunlar ses vermeyi denesin.
Galiba bizim sesimizi duymuyorlar.
durun lan.
Aa çok güzel.
Bir şey diyeceğim, ses verin.
Sesimi duymuyorlar. <laughs>
Salak.
Bakalım bizim arkamızda neler konuşacaklar. Çok merak ediyorum.
Ben gidiyorum.
Ben genelde sürekli böyle yaparım.
Bak.
Kanka adamın biri aşağıda, adam orada.
Sen orada ne yapıyorsun?
Lan mal gibi ben de yumruk attım Arda gibi ya.
Senin yerin orası mı?
Ya siz
Vay canına!
Oo.
yapacağınız iş. Lan biriniz şey yapın.
Allah canım.
Lan kurtarsanıza beni.
Lan
Salak kaç kişi geliyor biliyor musun?
az durun, az durun.
Ben de burada masum masum yürüyemeye çalışıyorum.
Beni bekleyin, geliyorum, geliyorum.
Lan baktı.
Adam
Salak mı?
Evet, biri burada. Kesin bak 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 buna
Bana bak. Küçüğü senin büyüğü benim, anlaştık mı?
can veriyor. Bak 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 bak.
Seni kurtaracağım diye düştüğüm hallere bak.
İşte bu arkadaşlar.
Hadi mi?
Kim düştü? Kimse düşmemiş.
benim hizmetine arkadaşlar.
Aga, aga 3 kişiyi ben vurdum. Bakın 3 kişiyi ben vurdum. 10 ismi geçiyor.
Şimdi herkes Horazalina.
Kafayı yiyeceğim aga.
Aynen lan.
Vay canına! Ne diyor bu?
Ana gelin buraya bir kişi arızalını alsın benim arkamı.
Nerede nerede nerede?
Gel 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 bir alsın.
Aldıktan sonra mı söyleyeyim?
Ben mi aldım? Ah.
Ben de alıyorum.
Allah'ım çakalım ya.
Şundan koruyor bir daha alıyor.
Çakal, çakalın.
Şey diyeceğim, şu ses versin, şu ses versin. Niye vermiyor? Niye konuşmuyorsun salaklar?
Beni takmayın fazla. Bak salak diyor.
Hemen geliyor.
Vallahi bu videoyu size okutturacağım ya.
Oğlum adamlar hemen geliyor lan, gelin.
Bak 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 bak.
Efendim adamın biri yaralandı.
Yaraladığımı
Efendim.
Kesin biri burada bak.
öldürmezsen aferin.
Kesin diyorum. Bak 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 nasıl ateş ediyor salak.
Niye?
Sen kime ateş ettin az önce?
Ağzını sıçayım.
Ben nasıl? Ben?
Yan yana mısınız? Canlandırıyorsunuz mu birbirinizi? Ne yapıyorsunuz?
Tamam. Ben nasıl?
Heh tamam.
Her
Giyinmesine.
Oğlum sen niye adamları öldürüyorsun? Geçmiş oraya tepesine adamları vurmaya çalışıyorsun. Bütün killleri alıyorsun ya. Allah'ım ya biz burada çifte vektörlü challenge yapmayı düşünüyoruz. Adama bak 6 kişi. Oğlum sen görürsün bunların hiçbirini size vermeyeceğim lan. Görürsünüz latter kill yapacağım. Latter kill ne ya? Vallahi latter kill diyorlar da fazla şey yapmayın.
bilmiyorum.
Latter kill. Dörtlü öldürme diye ben biliyorum.
Baba.
Hadi bakalım bize kendilerini göstersinler. Adam evi vuracağız.
Babaanne başka ne giyeceğim? Kazak diyor.
Hadi hadi.
Lan gidiyorum.
Paltosu nerede?
Lan lan ölüyorum.
Şöyle.
Bak ya. Buzumu parçalamaya çalışıyorsunuz var ya.
Amanın beni yüzerken vurdular.
Hocam paltosu nerede?
Allah'ım buzlarım bitti.
Gardiyanın arkasına, gardiyanın arkasına.
Hadi hadi şuraya geç. Aa, sen ne yapıyorsun lan
Gel buraya gel.
Ben kaldım lan.
burada?
Var ya ben buradan çıkarsam
Oo, buz aldık.
Küfür edip durma.
Şimdi bir tane kit basalım.
beni buradan kurtaracak bir insan çocuğu yok mu ben?
Nerede?
Yani kurtarılmaya gerek yok ama buradan çıkarsam kesin adamlar beni öldürür.
Ya fazla şey yapmayın ya.
Hatta adamı yaraladım. Senin.
Ama cennet geldi.
Ben yukarı buradan çıkarım.
Bir adam öldü.
Neyse lan.
Birbirlerini canlandırsınlar. Sen.
Senin baba. İki adam da öldü.
İşte bu da benim farkım arkadaşlar yani.
O ya.
Oh yeah. Evet arkadaşlar. Bakalım kaç kişi vurmuşuz. Bence çok az kişi vurdum. Bunu kesin olarak biliyorum.
Kaç kişi öldürmüşüm? Bak.
Ben kaç kişi vurduğumu bilmiyorum.
Az.
Sesim gitmiyor ya. 5. Oğlum hasar bak, bütün killerimi bu çaldı. Bu sinsi var ya sinsi. Bütün killerimi o çaldı. Seninle görüşeceğiz oyunda bakalım. Sesimiz gitmiyor ama seninle görüşeceğiz. Görürsün sen. Sen benim bütün killerimi çaldın. Hasarım sana 1000 basıyor. Hasarım sana 1000 basıyor. Sesim gitmiyor çok kötü ama. Bakalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Oyunda bakalım neler olacak. Yakında yeni bir video ile karşınızdayım. Abone olup like atmayı ve zili açmayı sakın ha unutmayın diyorum ve kendinize iyi bakın. Canlarımsınız, sizleri çok seviyorum.
Ben burada değil.